Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam 3. maç Denizli birinciliğinde galip geldiniz. Güzel bir oyundu. Neler söylemek istersiniz?
Bizim amacımız biraz da şu çocuklarımız oynadığı oyundan zevk alsın. İzleyenler zevk alsın. Okul takımıyız biz. Etkinlik olsun. Hani eğitimle sporu bir arada götürsün çocuklarımız. Biraz da derdimiz bu. İyi oynayarak kazanıyoruz. Önemli olan o. Önde baskı yapıyoruz. İyi oynuyor çocuklar. Geçen sene de bölge şampiyonu olduk. Ondan önceki sene bölge şampiyonu olduk. Hani biz okul olarak, Ekobilim Koleji olarak futbolu seviyoruz. Futbola, spora yatırım yapıyoruz.
Çocukların gelişimi için önemli değil mi hocam? Spor, futbol, hani herhangi bir dalı.
Tabii ki biz sporun tedavi edici gücünden de yararlanıyoruz biz. Çocuklarımız futbol sayesinde, spor sayesinde daha iyi bir hayat yaşıyorlar. Psikolojikleri güçleniyor, sağlıkları güçleniyor. Ayrıca hani bu tedavi edici yönünden de yararlanıyoruz. Futbol takımına girebilmek için çocuklarımız daha disiplinli, daha özverili oluyorlar. Bu yüzden biz eğitim ve sporu bir arada götürüyoruz.
Ayrıca spor yapan daha iyi oluyor değil mi hocam? Ki çocuk, gençlik yani düşünüyorsun.
Yani kötü alışkanlıklardan uzak durmaları ya da boş zamanlarını, çünkü günümüzdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi teknolojinin yanlış kullanımı. Bu anlamda evde oturup bilgisayardan futbol oynamak yerine sahalarda olmak onlar için daha iyi ve kötü alışkanlıklardan da uzak duruyorlar.
Teşekkür ederim hocam. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Ben teşekkür ediyorum sizlere. Biz Denizli'yi bölgede, Türkiye'de başarıyla temsil etmeye devam edeceğiz. Bunun için de elimizden geleni yapıyoruz.
Burada bitti mi hocam şampiyon yoksa
Hayır, şimdi final grupları olacak Denizli'de. 4 takım final gruplarına kalacak. Biz final gruplarına çıktık. Denizli'deki şampiyon bölge şampiyonasında Denizli'yi temsil edecek. Bu sene bölge şampiyonası da Denizli'de yapılacak. Yani kendi ev sahipliğimizde bu şampiyonada Denizli'yi temsil etmek istiyoruz. Tabii onun için öncelikle şampiyon olmamız gerekiyor.
4 grup var diyorsunuz. Siz bu gruptan birinci oldunuz.
Biz iki grup var. İkişer takım çıkıyor.
2 grup var. Evet.
4 takımla bir final grubumuz olacak.
Evet.
O da önümüzdeki haftalarda başlayacak.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.